Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Van Milletvekili Sinan Çiftyürek. Buyurunuz.
Ee, Sayın Başkan, sayın vekiller, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Günlerdir devam eden ve giderek bölgesel savaş riskini artıran İsrail-Hamas arasındaki savaşın durdurulması için kimin eline ne geliyorsa su dökmeye çağırıyoruz. Biz burada bugün iki bin altı yüz otuz dört sayılı Turizm Kanunu'nun geçici maddelerle güçlendirilmesini tartışırken ülkemizde her saat, her gün binlerce gencimiz ve toplumun hafızası olan, gözü kulağı olan aydınlarımız ya yasa dışı yollarla ya da doğrudan doğruya tırnak içinde iyi hal kağıdı alarak Avrupa'ya, Batı'ya göç etmeye çalışıyorlar. Kim neden göç etmeye çalışıyor? Başta gençler göç etmeye çalışıyor. Acı gerçek şudur. Top gençlerin yüzde yetmiş üçü ben geleceğimi başka bir ülkede görüyorum diyor. Göç etmek istiyorum diyor. Öğrencisi, diplomalı, diplomasızı, işsizi, işçisi. Gençler göç etmek istiyor, bu toplumun geleceğidir. Sadece bir tablo göstereyim size, basından çıktığı için. Ağrı'da elli bin Kürt genci Kanada'ya göç etti diyor. Sadece Kürtler, Kürt genci mi göç ediyor? Kürt genci ekonomik ve siyasi nedenlerle göç ediyor. Ama Tokat merkezli Bozkır, Trabzon merkezli Karadeniz ve hatta Trakya'da gençler harıl harıl şebekelere binlerce dolar vererek batıya göç etmeye çalışıyorlar. Ve ilginçtir. Dün, dün Rize, Trabzon, Ordu'da kendi aralarında Kürtçe konuşan Kürt mevsimlik işçilerine saldıran aynı gençler Avrupa'da iltica almak için harıl harıl Kürtçe öğreniyorlar. Bu bir tür ironidir. Sadece gençler değil, Artan, başta mazot olmak üzere artan girdiler nedeniyle tarlasını ekemeyen küçük çiftçi hakeza batıya göç etme arayışında. Ve Türk Tabipler Birliği'nin bir tablosu var burada. Sadece iki bin yirmi iki yılı için ve ilk sekiz ay için bin dokuz yüz altmış dört sadece doktor Avrupa'ya gitmek için iyi hal kağıdı almış. Bu sadece doktor, sağlıkçı, ya mühendis, ya mimar, ya psikolog. Demek ki bu toplumun aydın kesimi, toplumun gözü kulağı olan aydın yetişmiş gücü Avrupa geçmek için sırada bekliyor. Şimdi bu göçün temelinde ne yatıyor? Elbette ki ekonomik ve siyasi nedenler yatıyor. Batı'nın faşizmi var, Doğu'nun despotizmi var. Batı faşizmle hesaplaşarak bugün tırnak içinde sınırlı da olsa bir burjuva demokrasiye ulaştı. Ve dikkatinize sunuyorum. İslam coğrafyasında göç eden savaş, ekonomik nedenler, susuzluk her neyse Müslüman halklar nereye gidiyor? Petrol zengin ülkelere gidiyorlar mı? Hayır. Hristiyan haritasına gidiyorlar. Bunun üzerine herkesin düşünmesi lazım. İkincisi, ikincisi ekonomik gücün te-, alt temelinde, affedersiniz, süren gücün temelinde iki neden yatıyor demiştim. Biri ekonomik nedendir. Eğer Osmanlı bakiyesi olan Anadolu ve Kürdistan'da zanaatkar ve sanayinin ilk halkası olan manifaktör konusunda yetişmiş olan Hristiyan halklar tırpanlanmasaydı, bugün on ikinci Kalkınma Planı'nda hedef olarak belirlenen iki bin elli üçte biz en büyük onuncu ekonomik olmak istiyoruz denilen hedef, inanıyorum ki, ben iddia ediyorum ki yirminci yüzyılın ikinci yarısında Türkiye ekonomisi beşinci ya da altıncı büyük ekonomi olurdu. İnanmıyor musunuz? Bakın bugün Türkiye'deki kalkınmış ekonomilere bakın, kentlere, Kayseri'ye, Çukurova'ya, İzmir'e, İstanbul'a tırpanlanan o Hristiyan halkların yine izleri vardır. İkinci neden, ikinci neden. Şimdi Koçgiri'den bu yana, eğer bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası uygulansaydı, eğer haklar hukuku eşitlik temelinde çözülseydi hakların kardeşliği meselesi, trilyonlarca dolar Kürt'le savaş yerine barışa ve ekonomiye aktarılsaydı, yine iddia ediyorum Türkiye ekonomisi bugün zaten elli üçü beklenmesine gerek yoktu. Zaten ilk yedi ya da sekizinci ekonomi arasında olurdu. Sadece G A P, Hollanda'nın iki katı. Hollanda kırk bin kilometre kare, G A P yetmiş beş bin kilometre kare. Biliyorsunuz Sayın Gül uçağa binerken iyi şeyler olacak dedi barış sürecinde. Neydi iyi şeyler? Kürt'le birlikte Kafkasya'dan Mısır'a kadar büyüme politikası izleniyordu.
Ama yine rejimin aklı Kürt'le birlikte büyümek yerine Kürt'ün sırtına binerek yürümek istedi. O nedenle çöktü. İkisi Suriye Savaşı nedeniyle çöktü. Çağrımız şudur bizim. Savaş siyasetine son verilmeli. Kürt meselesinde savaş sadece Kürt'ü nefessiz bırakmadı. Cumhuriyeti de ayağına vurulmuş en büyük paranga haline getirdi ve o eğer gerçekten kalkınmak istiyorsa, Türkiye'nin en, dünyanın en önemli ekonomi arasında yer almak istiyorsa başta kendi parangasını çözmelidir diyoruz. Burada bir tespite varacağım. Demek ki dağlara taşlara ne mutlu Türk'üm demek, bırak Kürt'ü Türkiye'de mutlu etmiyor. Mutlu mu Türk şu anda? Türk gençliği mutlu mu? Yüzde yetmiş üçü Türkiye'de yaşamak istemiyor. Dağlara taşlara yazdınız ne mutlu Türk'üm diyene. Yıllarca okuttunuz ne mutlu Türk'üm diyene. Bıraktık Kürt'ü, Türk'ün kendisini de mutlu edemediniz. Olmaz da zaten. Somut birkaç öneri üzerine duracağım. Konuşmamı sonlandıracağım. Birincisi, şimdi yirmi birinci yüzyıl yerel yönetimler yüzyılıdır. Desantralizasyon yüzyılıdır. Aynı zamanda tarım yüzyılıdır. Dolayısıyla eğer hakikaten bir ekonomik kalkınma gerçekleştirilmek isteniyorsa başta Avrupa yerel yönetimler özerklik şartına konulan şer kaldırılmalıdır. Kürt'ün ambargosundan kurtulmalı burada. Aman ha, ben bunu kaldırırsam Diyarbakır Van'da yararlanır kaygısını Türkiye Cumhuriyeti aşmalıdır. Bir bu. Dolayısıyla kayyum siyasetine son vermelidir. Tuz kokmadan son vermelidir. İkincisi, şimdi ekonomik büyümeyle siyasal demokrasi ayrılmaz iki, iki kardeştir. Demin dedik ya, milyonlar şeye göç etmek istiyorlar. İslam coğrafyasında zengin İslam ülkelerine değil de Hristiyan haritasına göç etmek istiyorlar. Niye? Sadece ekonomik refah olduğu için mi? Hayır, aynı zamanda kısmen de olsa, sınır da olsa siyasal demokrasi olduğu için. Sadece o değil, sermayenin kendisi de zaten küresel planda güvenli liman arar. Eğer sermaye çekmek istiyorsan önce siyasal demokrasisini ne yapacaksın? Güçlendireceksin. O zaman ekonomik kalkınma ile siyasi demokrasi ayrılmaz iki kardeş olarak ne yapar? Kalkınmanın önünü açar. Ve son olarak şunu demek istiyorum.
Hilvan'da Orta Doğu'nun en büyük havaalanı yapıldı. Niçin yapıldı? E, GAP merkezli Güney Kafkasya'dan Mısır'a kadar beş yüz milyonluk havzayı besleyebilecek potansiyele sahipti. Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere bütün parti yetkilileri dediler ki o zaman biz dış ihracatı beş yüz milyar dolara çıkaracağız. Doğrudur. Vardı o potansiyel. beş yüz milyar dolara çıkartabilirdi. Niye yani Hollanda GAP'ın yarısı iken yetmiş dokuz milyar dolar tarım ihracatı yapıyor da Türkiye Hollanda'nın yirmi katı neyse kırk milyar dolar ticareti yok, tarım ihracatı yok. Ama bunun da başarılması için tırnak içinde Doğu ve Güneydoğu resmi adıyla bizim şeyimizle Kürdistan bölgesinde istikrarın gelmesi lazım. Savaşın son bulması lazım. O nedenle bir kez daha Cumhuriyete, Cumhuriyet'in aklına, parti sözcülerine, parti gruplarına çağrıda bulunuyoruz. Bu meseleyi toplum yeterince yoruldu. Sadece Kürt yorulmadı, Türk de yoruldu. Bunu eğer gerçekten çözmek istiyorsanız, gerçekten Türkiye'nin iki bin elli üç hedefine varmasını istiyorsanız, başta Kürt meselesinin demokratik çözümünü hedefleyin. Gündemde yeni bir anayasa var. Bu anayasanın olmazsa olmazı. Kardeşiz diyoruz ya sabah akşam. Ya kardeş kardeşi anayasada varlığını niye kabul etmiyor? Sen benim varlığımı kabul etmiyorsun resmen. Dün Kürt var, yok.
Buyurun, buyurun.
Dün Kürt yoktu yıllarca. Sonuç ne oldu? Kürt var, Kürt'ün hakkı yok. Kürt var, Kürt'ün ülkesi yok. Bu oyuna son vermemiz lazım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.